Kaçmanı engelleyeceğim. Bunun için elimden geleni yapacağım Zeynep. Sana söz. Senin için, bizim için bunu yapacağım.
Rüzgarlı Tepe dizimizin yeni bölümünde, Tülay Merve'nin başına gelenlerden sonra oldukça korkacak, ama Halil'in Merve'yi kurtarması hem Zeynep için hem de Tülay için büyük bir vicdan azabına neden olacak. Halil'in hayatının tehlikede kalması yine Songül'ü harekete geçirecek, Songül Zeynep'in üzerine oldukça gidecek, ama Halil Songül'ün yaptıklarıyla Songül'ün karşısında duracak. Öte yandan Songül Halil ve Zeynep'in arasındaki anlaşmazlığın daha da artması için asla durmayacak. Eren ve Selma'nın evlilikleri ise oldukça zorlu geçecek. Eren'in annesi Selma'yı pes ettirmeye çalışacak, ama Selma her zaman sessiz kalacak, bu da onun daha çok ileri gitmesine sebep olacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.